Hatay Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı yangınlarla daha etkin müdahale için filosuna 100 araç ekleyecek, istasyon sayısını da arttıracak. İtfaiye Dairesi Başkanı Ahmet Keskin yaptığı açıklamada itfaiye ekiplerinin birçok olaya müdahale etmesinden dolayı yeni yatırımların önem taşıdığını söyledi. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'ün talimatıyla kapasitenin güçlendirileceğini dile getiren Keskin şöyle konuştu.
Sayın Başkanımızın girişimiyle şu anda Sayın Murat Kurum Bakanımızın desteği ve oluruyla bizim Hatay İtfaiye Teşkilatı 3 merkezden oluşacak. Bir tanesi Antakya merkez, bir tanesi İskenderun merkez, bir tanesi Kırıkhan merkez. Yani Antakya merkezle Antakya merkez ve Samandağ Yaylada Altınözü tarafına, Kırıkhan merkezle Ova'ya, İskenderun merkezle sanayinin yeri olduğu, işte demir çeliğin olduğu bu bölgeye hitap etmiş olacağız ve güçlü bir teşkilat olacağız inşallah.
Peki başkanım, şu anda kaç personel var? Kaç şoför? Kaç hızlı müdahale araçlarını kullanan arkadaş?
Biz o gün şöyle arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çok fedakar <coughs> arkadaşlarımız var. Biliyorsunuz biz 24-48 çalışıyoruz. O gün tabii saat 8'de mesai bitmiş, vardiyadan çıkmış arkadaşlarımız evine gidiyor ve saat 10.30'da büyük bir yangın oluyor. Biz bütün arkadaşlarımızı göreve davet ettik ve bu arkadaşlarımız 600 kişi sahadaydı o gün. 700 personelimiz var. 600'ü sahadaydı ve 48 saat hiç aralıksız hep sahada kaldılar. Yani dinlene dinlene işte bir tanesi yangına müdahale ediyorsa biraz dinleniyor, diğeri geçiyor ve 48 saat hiç ayrılmadı. Dört yol yangınında da yine aynı şekilde oldu. Düşünün, büyük bir yangın atlatıyorsunuz. Bir gün aradan geçiyor, tekrar büyük bir yangınla yine mücadele ediyorsunuz. Onun için de tüm teşkilatımın en yukarıda müdür arkadaşlarımdan, amirlerimden, çavuşlarımdan, itfaiye erlerinden, şoförlerimden, bütün idari personele kadar hepsine teşekkür ediyoruz. Bizi de en güzel onurlandıran şu oldu. Özellikle Antakya yangınından sonra Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk Bey bizzat itfaiye teşkilatına gelerek arkadaşlarımızı tek tek tebrik etti, teşekkürlerini iletti Hatay halkı adına. Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Sayın Valimiz arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyor. Yakın zamanda da inşallah o da itfaiye teşkilatını ziyaret ederek teşekkürlerini bildirecek.
Peki başkanım, bu Suriye
Türkiye'de çok büyük depremler yaşandı ama özellikle Hatay depreminin akabinde İstanbul'da, o bölgede Marmara'da büyük bir deprem beklentisi uzmanların, bilim insanlarının açıklamalarında. Arama kurtarma anlamında iyi eğitim almış, AKOM deyince Ali Kemal Bey, oradan devreye girmiyor. Arama kurtarma ekipleri ve teçhizat anlamında ne kadar hazırız yeni bir büyük felakete?
Evet. Şimdi doğru.
O açıdan değerlendireyim dedim.
Şimdi önce AKOM'a cevap vereyim. Bizim Afet Koordinasyon <coughs> Merkezi Şube Müdürlüğümüz var. İtfaiye Dairesi'ne bağlı. Tabii bu özellikle deprem, yangın, sel, büyük afetlerde devreye giriyor. Biraz önce de söylediğim gibi bizim görevimiz şu. Önce Büyükşehir Belediyesi'nin kendi içindeki birimleri harekete geçirmek. Bunun dışında AFAD'la, valilikle, diğer belediyelerle işbirliğini sağlamak, krizi yönetmek. Tabii biliyorsunuz Marmara'da, İstanbul'da deprem oldu. Valiliğimiz AFAD üzerinden işte olası senaryoları düşünerek işte İstanbul depremi veya herhangi bir şeyde bizlerden ekipler istiyor. Biz de bu arkadaşlarımıza eğitim almış, sertifikası olan arkadaşlarımızın isimlerini bildiriyoruz. Mesela geçenki İstanbul depreminde hemen bizlerden araç ve isimlerini bildirdiğimiz arkadaşlarımızın harekete geçmesini istedi. Hatta gittik AFAD'a, orada da bekledik. Yani İstanbul'da ciddi bir durum olsaydı bizim buradaki arkadaşlarımız da orada gidip depremde arama kurtarma yapacaklardı.
Allah korusun. Evet, benden bu kadar.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı başka?
Şunu demek istiyorum. Tabii Hatay ciddi bir deprem atlattı. Onun yaralarını sarmaya çalışıyor. Sayın Başkanımızın sloganında olduğu gibi Hatay ayağa kaldırmak için gecemizde, gündüzümüzde Büyükşehir Belediyesi olarak, işte bizler itfaiye dairesi olarak çalışıyoruz. Tabii bunların yanında böyle olaylarla da istemediğimiz durumlarla da karşılaşıyoruz. Tabii bunlar bitmeyecek. Burası orman olduğu bir bölge. Bunlar bize bir ders çıkarıyor. Tabii vatandaşlarımıza da şunu söylemek istiyoruz. Hatta Büyükşehir Belediye'miz bugün kendi sosyal medya hesaplarından vatandaşlarımızı uyarıcı nitelikte duyurular yaptı. Orman yangınıyla ilgili, piknik yerleriyle ilgili, sigara izmaritiyle ilgili, işte pet şişelerle ilgili. Aslında biz bunları basit gibi görüyoruz ama oradaki bir ateş bir bakıyorsunuz şehri komple yakıyor. Onun için bu konuda da vatandaşlarımızı duyarlı olmaya çağırıyoruz. Ormanlarımız bizim için önemlidir. Yerleşim yerlerinin iç içedir. İnşallah yani bundan sonra bu tür şeyle karşılaşmayız. Tabii biz de sanki böyle bir olay olacakmış gibi 24 saat, zaten 24 saat çalışıyoruz. Hazır bir şekilde bekliyoruz. Arttı. Hava desteğinin artmasıyla ikinci gün özellikle Antakya bölgesindeki yangın için söylüyorum. Tek nokta Alahan bölgesi kaldı. Alahan'da ciddi bir risk vardı. Orayı da baskıladık. Şehrin içine, yerleşim yerine girdirmedik. Oradan da üniversitemize sıçradı. Yangın yani çünkü çok değişiyor. Üniversiteden sonra serin yola sıçradı. Tabii biz bunu yaparken buradaki öngörümüz de şuydu. Yangın eğer dağın diğer tarafına gitse Arsuz tehlikedeydi, Belen tehlikedeydi. Buraya sıçraması demek İskenderun'a belki uzanacaktı. Onun için İki günde belli bir kontrolü sağladıktan sonra herhangi bir yani sıkıntıya girmeden yangını toparlamış olduk. Yani özetleyecek olursak bu.
Başkanım, şimdi Türkiye gündeminde çok da tartışılan bir konu var.
Evet.
Yüksek gerilim hatlarının bakım ve bakım yapılmaması ya da eksik bakım yapılması da yangınların çıkmasına ciddi etki yaratıyor şeklinde. Tam yangınların birçoğu insan eliyle çıkıyor, insan ihmalleriyle çıkıyor ama bu konudaki düşüncenizi alabilir miyim yüksek gerilim hatları, elektrik hatlarıyla alakalı?
Evet. Yani şimdi biz sene başında da Arsuz'da Kozaklı mevkinde ciddi bir yangın geçirdik. Burada da işte Antakya merkezi, bir de dört yol. Yani benim gördüğüm tabii bunlar bilir kişilerin, bilim adamlarının yapacağı tespitlerle belli olacak şeyler. Tabii bizim bu yangınlarda gördüğümüz şeylerde yüksek gerilim hatlarından çıkan işte o gün havanın çok, yani rüzgarın çok hızlı, sert olması bu riski arttırmaktadır. Mutlaka biz toplantılarımızda da, Sayın Valimizin başkanlığında yapılan toplantılarda da bunları dile getiriyoruz. Çünkü yüksek gerilim hatlarında, hatta bu orman yangını değil, bazen işte mahallelerde biz ihbarlara gidiyoruz. Normal elektrik hatlarından bile çıkan şeylerde işte meskene sirayet eden veya diğer yerleşim yerlerine sirayet eden yangınlar var. Sizin görüşünüze katılıyorum. Mutlaka bunların gözden geçirilmesi lazım.
Şimdi yayla yolları mesela bu yangınlara, devasa yangınlara ulaşım sırasında yayla yollarının bakımı, hazırlığı, altyapısı ne durumdaydı? Daha önce bu konuda tedbirler alınmış mıydı? Başarıda bunda etkisi var mı?
Şimdi şöyle, tabii orman bölgesi içerisinde, yani yukarı kısımlarda biliyorsunuz bu Orman Bakanlığımızın çalışmasıyla, oradaki işte orman yollarının açılmasıyla, yani yangına daha iyi ulaşım sağlasın diye. Tabii biz bu iki yangında da hem Antakya'da hem dört yolda yerleşim yerlerindeki yollarda çok sıkıntı yaşamadık. Sadece yüksek kesimlerde, hani vatandaş zamanında oraya ev yapmış, yerleşmiş, ahırı var, hayvanı var. Tabii oraya ulaşmada zorluk yaşadık yani. Ama ana yollarda, ana arterlerde bir sıkıntı yaşamadık.
Edinilen bu tecrübe ışığında önümüzdeki süreçte bu ulaşılamayan yerlerin bakımı, yapımı konusunda, yolların açılması hususunda gerekli tedbirler alındı mı, alınacak mı?
Evet. Şimdi şöyle, bu iki yangın da bize tabii özellikle burası biliyorsunuz 2023 depremin en büyük yıkım yaptığı bir bölge Hatay'ımız. Tabii bir de ciddi böyle yangınlar atlattık. Şunu gördük ama biz yani gerçekten bu bir felaket olduğunda, bir işte yangınla da yaşadık. Birlik beraberlik olmayı da yaşadık. Çünkü niye? Yangın olduğu zaman mesela Antakya için söyleyeyim. Yayla Dağı'ndan işte traktörüne suyu Römorku takıp yardıma gelen insanlar oldu. İşte burada inşaat firmaları vardı, beton mikserleriyle geldiler.
Hocam, beton mikserleri ve köylülerin tankerleriyle su taşımalarının söndürme başarısındaki etkisi nedir?
Şöyle biliyorsunuz bizim yangına müdahale eden araçlarımız var, müdahale araçlarımız. Bunlar işte mesela bizim araçlarımız 6 ton, işte 3 tonluk araçlar var. Bunlar su bittiği zaman şu anda yangınla mücadele ediyorlar. Su bittiği zaman belki su dolum yeri 3-5 kilometre ileridedir. Yani bu araçlar ne yaptı? Bu dolumlarda katkıda bulundu. Yani araçların tekrar aşağı gitmesini önlemiş olduk. Mesela Antakya için söyleyeyim. Helikopterin dolum havuzu vardı. Yani boşalttığı zaman dolum havuzunu bu beton mikserleri ve bu araçlarla sağladılar. Yani burada gözüktü ki bu yangında çok ciddi destekleri, katkıları oldu. Mutlaka bu yangınlardan sonra herkes kendi üzerine düşen mutlaka eksilerini, artılarını gözden geçirecektir. Yani biz de itfaiye olarak geçireceğiz. Acaba artımız neydi, eksimiz neydi? Bu yollarla ilgili ulaşımda bir sıkıntı varsa işte Büyükşehir Belediye'miz olsun, işte valiliğimiz olsun mutlaka kendi üzerine düşeni yapacaktır. İlçe belediye koordinasyonu çok iyiydi. Burada işte hem Antakya'da hem Dört Yol'da ilçe belediyelerimiz, her ilçe belediyemiz kendi gücünce işte arazözleriyle, kamyonlarıyla, iş makinalarıyla Büyükşehir Belediye'miz gerçekten bütün iş makinası, ekipmanı, daire başkanlıkları, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız tam saha kadrodaydı. Sayın Başkanımız yani durmadan bilgi alıyor, eksik bir şey var mı, ya yapılması gereken var mı? Bu konuda yani çok güzel bir birliktelik sağlandı. Aslında Türkiye'deki orman yangınlarına bakarsanız, bu kıyaslama yaparsanız İzmir'de biliyorsunuz 10 günün üzerinde yangınlar sürdü. Manisa'da yangınlar sürdü. İşte Bursa'da sürdü. Bizde bir tanesi Antakya yangını 36 saatte kontrol altına alındı. Dört yol yangını da 26 saatte. Yani bu da aslında birlik beraberliğin, yani beraber hareket etmenin sonucu olduğunu düşünüyorum.
Ben birkaç sorum olacak başkanım. Şimdi depreme baktığımız zaman itfaiye filosunu deprem zamanına baktığımız zaman birbirine kıyasladığımızda deprem itfaiye bayağı bir filosunu geliştirdi. Arkadaşların daha iyi olduğunu görüyoruz.
Evet.
Bize bunlardan bahseder misin? Neler eklendi itfaiyenin ekipmanlarına?
Şimdi özellikle biz özellikle bu Büyükşehir Belediye seçimlerinden sonra Sayın Başkanımız Mehmet Öntürk Bey Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Sayın Başkanımızın gerçekten çok ileri görüşlü bir liderliği var Büyükşehir'de. Geçmişte siyasetçi olması, 3 dönem milletvekilliği, çok tecrübeli bir insan ve Ben itfaiye dairesine başladığımda geçen gün kendisine aktardım bu sözü. Bana dedi ki Ahmet Bey dedi, öyle bir itfaiye teşkilatı kuralım ki burası deprem yaşadı çünkü. 20 yıl 30 yıl Hatay'da artık itfaiye ile ilgili bir sıkıntı kalmasın. Öyle bir yatırım yapalım dedi. Bence şu anda Türkiye'nin de en büyük yatırımını Sayın Başkanımız Hatay Teşkilatı'na yapıyor. 40 milyon avroluk biz araç alıyoruz. Şu anda ihale aşamasında yani bizim şu anda mevcutta 70 aracımız var. Alacağımız araç 100. Bunun anlamı nedir? Biz iki katından fazla güçleneceğiz. Biz geldiğimizde maalesef üzücü bir şey, birçok aracımız arızalıydı. Birçok aracımız Ankara'da 3 senedir bekliyordu. Başkanımız ilk önce hemen onları toparladık. Arkadaşlarımıza 800'e yakın personelimiz var. Birlik beraberliği sağladık. Başkanımız gerçekten itfaiye teşkilatına çok değer veriyor, çok önem veriyor. Çünkü depremi yaşamış bir şehirde itfaiyenin ne kadar önemli olduğu, sadece deprem de değil, yangını var, trafik kazası var, işte canlı hayvan kurtarması var. Size bir rakam vermek istiyorum, çok önemli bu. Geçen gün başkanımıza da arz ettiğim için, biliyorsunuz Antakya'da ciddi bir yangın oldu. Biz ekiplerimizle oradaydık ama biliyor musunuz o gün Hatay'da 100'ün üzerinde de yine vaka vardı. Nasıl bir vaka vardı? İşte Erzin'den bir vatandaş arıyor, evim yanıyor diyor. Bu arkadaşlarımız oraya da koştu. İşte Reyhanlı'da biri diyor ki trafik kazası yaşandı. Vatandaşın içinde sıkışmalı kaza diyoruz. Kalmış, onu kurtarmaya da gitti. Hatta kedi için arayanlara bile o gün gittik yani biz. Şimdi bu araç sayılarımızın artması bize ne ifade ediyor? Bizim şu anda 19 istasyonumuz var Hatay'da. Biz inşallah bu araçları aldığımız zaman 44'e çıkacak. Yani Hatay daha güvende olacak. Hatay'da bir yangın, bir felaket olduğunda arkadaşlarımız daha kısa sürede ulaşmış olacak. Hatta bu açığı şöyle kapatacağız. Bak biz diyoruz ki il dışından yardım istedik, 50 araç geldi diyoruz. Değil mi? 18 ilden. Şimdi biz bu araçları kaç araç alıyoruz? 100 araç alıyoruz. Demek ki düşün, il dışından gelen destekten bile daha önemli güçlendirmesi. Bu konuda Sayın Başkanımıza ben de itfaiye teşkilatı olarak ve Hatay halkı olarak çok teşekkür ediyorum. Hiç gelecek yani ikbal düşünmeden aynen söylediğini yine söylüyorum. Bu teşkilatı öyle bir teşkilat yapalım ki 20 yıl artık Hatay İtfaiye Teşkilatı her yönden güçlü, araç yönünden, ekipman yönünden, personel yönünden arkadaşlarımıza ciddi eğitimler aldırıyoruz. Bak depremde yaşadık. Şu anda arkadaşlarımız kentsel arama eğitimleri alıyorlar. İleride inşallah bunu daha da arttıracağız. Köpekle aramaya kadar götüreceğiz.
Evet başkanım, herkesin yüreğini ağzına getiren büyük bir yangın felaketi yaşadı Antakya bölgesi ve Dört Yol Payas bölgesinde. Ateşin kahramanları, ateşle mücadele eden kahramanlar şu an hep berabersiniz. Neler anlatacaksınız? İşin aslında perde arkasını merak ediyor herkes. Yangın anında herkes her şeyi yayınladı ama perde arkasında neler vardı, neler oldu?
Evet. Öncelikle Hatay'ımıza ve ülkemizin birçok yerinde Büyük orman yangınları vardı. Geçmiş olsun diliyoruz. İnşallah bir daha bu tür yangınlarla karşılaşmayız. Hatay'ımıza da 30 Haziran saat 10.30'da Antakya merkeze bağlı Karali mahallesinde büyük bir orman yangını çıktı. Tabii o gün yangının özelliği şuydu. Orman yangınlarında 3 kural var. Bir tanesi hava sıcaklığının 30 derece üzerinde olması. İkincisi nemin 30 derece altında olması. Üçüncü kural da rüzgar hızının 30 kilometre üzerinde olması. O günkü yangında rüzgar hızı 70 kilometreydi. Nem düşüktü, hava kuruydu. Yani orman yangını olması için bütün şartlar oluşmuştu. Tabii biz ihbar üzerine hemen olay yerine gittik. Gerçekten 70 kilometre hızla esen bir rüzgarın içerisinde insanlar tabii kaçışıyordu, bir yerlere gidiyorlardı. Biz hemen bütün olayın vahamiyetini görünce Hatay genelindeki tüm ekiplerimizi olay yerine çağrı yaptık, topladık. Tabii burada en önemli koordinasyonu Sayın Valimiz yaptı. Sayın Valimizin başkanlığında Jandarma Komutanımız, Emniyet Müdürümüz, AFAD, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin başta İtfaiye Daire Başkanlığı olmak üzere tüm birimleri teyakkuz durumuna geçti. Sayın Başkanımız anında bilgi aldı. Olayın durumuyla ilgili, büyüklüğüyle ilgili. Olayın büyüklüğünü orada gördük zaten. O gün yaşadığımız en büyük sıkıntı şuydu. Normalde bir yangın olduğu zaman hemen keşif yapılır ve yangın kontrol altına alınır. Ama o günkü rüzgar öyle bir rüzgardı ki kararsız rüzgar diyoruz biz ona. Yani 5 dakikaya bir, 2 dakikaya bir yön değiştiren, yani bir yere müdahale ediyorsunuz, bir bakıyorsunuz ki tersi yere gidiyor. Bu da bizim işimizi o gün çok zorlaştırdı. Tabii biz orayı öğlen saatine kadar hemen 2 saat içerisinde kontrol altına aldık. Bu yangınlarda ilk yaptığımız şeyler şuydu. Özellikle orada tahliyeleri yapıyoruz. Yani vatandaşlarımızı orada zarar görmemesi için, canlılarımızı zarar görmemesi için tahliye yapıyoruz. Birinci önceliğimiz o. Biz de Karaali bölgesine gittiğimizde hemen bütün evleri, bütün işte mahallenin içini gezerek tahliyeleri gerçekleştirdik. Hasta olabilir, yaşlı olabilir. Bu konuda en güzel şey bu yangınlarda bize gösteren işbirliği çok güzeldi. Sayın Valimizin başkanlığında bütün kurumlarımız işbirliği ve ahenk içerisinde çalıştı. Tabii olayın büyüklüğü ileride gözükünce bu sefer il dışından destek istedik. Çünkü bizim oradaki ekiplerimiz bu konuda yetersiz kalabilirdi ve AFAD üzerinden bizim AKOM müdürlüğümüz vasıtasıyla il dışından destek istedik. Bu il dışından da 18 il bu çağrımıza cevap verdi. 50 araç, 150 personelle acil bir şekilde desteğe geldiler. Tabii Yangın birçok bölgeye sıçradı. Karali'de başladı. Ondan sonra Üçgedik bölgesine sıçradı. Oğlakören'e sıçradı. Dikmece'ye sıçradı. Gülderen'e sıçradı. Diğer tarafta Serin Yol, yani Alahan, böyle gün boyu devam etti. Hava desteği tabii çok önemli bu orman yangınlarında. Çünkü bizim görevimiz yerleşim yerlerine sıçramasın. Orada insanlarımız, canlılarımız zarar görmesin. Biz orada yerleşim yerlerine girdirmemek için mücadele ettik ve bu yangında, özellikle iki yangında da %90 başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Yangın yukarıda kaldı, o üst kısımda. Tabii orada da hava araçlarının desteği çok önemliydi. Hava desteği işte ona yakın helikopter, işte iki tane uçak yangına müdahil oldu. Tabii birinci günü bu şekilde geçirdik. Rüzgarın hızını kesmemesi, yangının çok farklı yerlere gitmesi birinci gün gün boyu gece sabah.
Üstün bir adamlar yangından yangına bildiğimiz koşturuyor. Büyük orman yangından yangına koşturuyor. Bunlarla ilgili neler söylemek istersin?
Şimdi bizi biliyorsunuz, bizim Yayladağ sınırımız Suriye, Lazkiye. Tabii orada da biz bunlarla uğraşırken, özellikle Dörtyol yangınıyla uğraşırken orada da ciddi bir yangın oldu. Tabii buradan destek istendi. Suriye bizim iş makineleri gitti, Büyükşehir Belediye'mizin. Bir de orman ekipleri gitti. Biz de Büyükşehir olarak şunu yaptık, itfaiye teşkilatı olarak. Biliyorsunuz sınıra yangın gelirse bu Yayla Dağı'nı, Saman Dağı'nı tehdit edecek. Bizim de orada yerleşimlerimiz var. Biz buradaki kaydırdığımız arkadaşları oraya konuşlandırdık tedbir amaçlı. Bazen de mesela bugün de oldu, Keseke diye bir yer, ismini de verebilirim. Sınırdan 3 kilometre içeride, orada yerleşimlerin olduğu yerde bir yangın vardı. Bizim buradan arkadaşlarımız sınırdan gitti. Bizim ekibimiz oraya müdahil oldu. Yani biz kendi sınırımızda ne yapıyoruz? Bekliyoruz bizim bu tarafa geçmesin diye. Ama diğer tarafta bizim Orman Bakanlığı'nın ekipleri orada, Büyükşehir Belediye'mizin iş makineleri orada. Yani oraya da yardımcı oluyoruz.
Yani ayrıca sınır bölgesindeki sınır hattında Hatay İtfaiyesi yine büyük işler yapıyor. Yangının buraya geçmesini önlüyor. Değil mi başkanım?
Tabii kesinlikle. Sonuçta tabii Suriye biliyorsunuz bu şartlar değiştikten sonra biliyorsunuz ülke politikamızın da şeyi değişti. Düşünün yani bu mutlaka bakanlıklar arası bir izindir ki bizim Orman Bakanlığımızın yani sayısını tam bilmiyorum ama birçok aracı şu anda orada müdahale yapıyor yani. Tabii eski ortam yok, yeni ortamda. Biz de dedim ya, bugün bile bir müdahalede bulunduk yani. Sınıra girdik, hemen oradaki yerleşim yerinin yangını söndürdük, tekrar geri yerimize geldik.